Evet değerli izleyiciler, şu anda yayındayız. Miraç T V'den yayın yapıyoruz. Değerli izleyiciler, yayınlarımız tüm hızıyla devam ediyor. Her gün değişik değişik konuk alıyoruz. Sizler bizleri izliyorsunuz, takip ediyorsunuz. Bizler de sizlerin sevdiklerinizi dünyanın neresinde olursanız olun sizlere ulaştırıyoruz değerli izleyiciler. Biliyorsunuz çekimlerimizi, yayınlarımızı her yerde yapıyoruz. Stüdyoda, iş yerinde, her yerde. Biz her yerdeyiz. Şu anda da yanımızda çok sevdiğim değerli bir abim var. Karadeniz'de yakışıklı bir adamım. Bir hoş geldin diyelim bakalım, kimdir, nerelidir izleyiciler açısından bir tanısın kendini bakalım. Evet. Hoş geldin, sefalar getirdin.
Sağ ol, sağ ol. Teşekkür ederim, sağ ol, teşekkür ederim.
Nasılsınız? Eyvallah. Şu anda yayında Miraç T V'desin. Miraç T V izliyorsun.
Tamam, izliyorum.
Bir tanıyalım sizi bakalım izleyiciler açısından isim, soy isim, memleket.
Ben Selami Dağcılar, Rize Kömürcüler Köyü, Salaka'dan.
Evet. Evet, selamı Dağcılar.
Dağcılar, Dağcılar.
Selam abi, yaş kaç?
Ee, kırk ikiye bulduk.
Ya bak abi diyorsun ha, biz elliyiz ama ya ben seni daha yaş...
Ya delikanlıyım daha ya. <laughs>
Ya değerli izleyiciler, yıllardan beri tanışırız ama şimdi Selam abi hiç yaşını sormadım.
Evet, evet, evet.
Biz elli ama aynıyız, aynı, aynı.
Aynen, değişen bir şey yok. Aynen.
Evet, evet, tamam.
Beş aşağı beş ama şey olabilir.
Biz bir, e,
Yani o zaman toptan yazılma vardı ya. Demek ki öyledir.
olabilir değil mi? O zaman şimdi biz e, büyüklerimize karşı her zaman saygılıyız biliyorsun.
Bilmiyorum yani. Ha. Evet. Muhakkak, muhakkak.
Ya büyüğüne karşı e, abi ise abi, amca ise amca, dayı ise dayı, bu e, insanlık görevidir.
Abi, evet. Evet, evet, evet. Muhakkak, muhakkak.
E, evet Selami Bey diyelim, bey diyelim. Selami kardeşim.
Estağfurullah. Buyur, buyur kardeşim, buyur.
<laughs> Evet. E, Rize Kömürcüler'de doğdun.
Evet.
E, İstanbul'a kaç yılında geldin?
Şimdi altı yedi yaşındaydım. Yenilemet'e geldim.
Yalnız mı geldin?
Yok, hani babam falan buradaydı hani.
Ha şimdi.
Mesela hani doğdum orada ama Yeni Levent Üniversitesi'nde büyüdüm.
Ha, evet. Ha, yedi yaşında yalnız gelinir mi?
Ha, yok yani yani ha.
Almazlar ama. <laughs>
Orada işte Levent'te büyüdük. Ee, Orada tahsilimizi yaptık.
Evet.
Sonra işte hayat bizi sağa sola götürdü mecburiyetten.
Götürdü.
İzmir'de kaldık çok.
Bayağı dolaşmışsın.
Ee, İzmir'den sonra tekrar gene geldik e, Pirici Köyü'nde. İşte orada orada oturuyorum.
Orada ne iş yapıyorsun?
Bahçe yapıyorum, çiçek yapıyorum.
Çiçek böyle çiçek.
Hayvanlar var işte orada doğal yaşıyorum.
Ya gelirken böyle bir güzel çiçekler getirseydin bir stüdyomuz.
Ya işte acil acil oldu ya çiçek var.
Ama e, inşallah güzel bir çiçek getirirsen e, senin adına.
Tabii muhakkak, muhakkak, muhakkak. Muhakkak.
Ya çünkü burada yayın alıyoruz ya, hem ekrana gösterme açısından e, onu burada sizin adınıza lanse ederiz.
Tamam, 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 tamam. Hiç şey yok, sorun yok, sıkıntı yok.
Teşekkür ederim. Sizi biliyorum yani.
Teşekkür ederim, ben teşekkür ederim.
Eyvallah. Şimdi selam mı kardeşim?
Buyur.
E, evlisin, onu da soralım.
Evet, evet. Bir kız bir oğlan var.
E, yani maşallah, Allah bağışlasın.
Ha.
E, ne okuyorlar mı?
Kız evlendi, oğlan eee, çalışıyor.
E, ailesini, yuvasını kurdu.
Ya hayat devam ediyor böyle işte.
Önemli olan o. Evet, damat nereli?
Damat da eee, Rizeli.
Ha, iyi, iyi, güzel.
O da bizden.
Peki hele, e, hanımla nasıl evlilik yaptınız? Soralım mı?
Ya şimdi biz tabii tabii İzmir'de tanıştık.
Sevdalıkla mı yoksa? İzmir'de.
İzmir'de tanıştık.
Hanım kimlerden?
O Ağrılı.
Ağrılı olsun, o nereli olursa, insan olsun, evet.
Tabii olsun. Ondan sonra tabii muhakkak aynı eee oğlan da seracıydı. Biz de seracıydık. Çek yapıyorduk falan. Aynı yerde kalıyorduk.
O, orada sevdalık yaptınız, baktınız, bakıştınız.
Tabii tabii çok çok. Bizimkiler roman olur.
Allah'ını seversen.
Herkes bilir bizi. Bizi bilen bize hayran kalır.
Allah mutluluğunuzu daim etsin.
Ee, Ağrılılar e, şimdi Karadeniz'de de fazla.
Hayran kalır. Of ve adetleri hemen hemen bizim Karadeniz'e yakın. Ben çok e, hayır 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 kültürler ya Doğu'nun kültürleri çok iyi de tabii bazı e, insanlar var tabii her yörede olduğu gibi ama öyle değil tabii.
Aynı ama bazıları şimdi işte bize uymaz şu bu filan, yanlış. Evet. Tabii.
E, a- şimdi memleket önemli değil.
Önemli olan ya onlar, onlar yanlış bir şey. Anlaş. Evet. Ha, ha.
Bir kişi zaten bir köye mal edemeyiz de.
Pekala yani Karadeniz yemekleri yiyor muyum yani?
Tabii tabii hepsini alıştık zaten biz de.
<laughs> Karadeniz.
Zaten e, şive falan e, her şey tabii.
Horon oynattın mı? Horon öğrettin mi?
Ya her şey her şey.
<laughs> Bir alkış alalım bakalım ya.
<laughs> Tabii tabii. Tabii hadi tamam tamam tamam.
Ee, işte, böyle kenara koy. Alkış, alkış, alkış yap bakalım. Sevdalıkla evlenmiş kameraman.
Tabii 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 tabii.
Bak.
Teşekkür, teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
<laughs> Evet, Allah mutluluğunuzu daim etsin.
Ya sağ ol olsun.
Evet, e, şimdi e, siz kendiniz e, annem babanın ismini onları da lanse et. E, Hasan Dağcılar.
Ee, Hasan Dağcılar.
Anne baba sağ mı?
Annem e, annem babam rahmetli oldu. Annem Kazalardandır.
Allah rahmet eylesin.
Yani nokta ismi Reşat Reşat Kazalı'nın kardeşi.
Evet. Hı hı hı. O rahmetli Reşit amca.
Evet evet evet.
Allah rahmet eylesin Reşit amca.
İşte hayat devam ediyor.
Tamam.
Babam da rahmetli oldu.
Kaç kardeşsiniz?
Biz sekiz kardeşiz.
Kız erkek.
Dört kız dört oğlan.
Hepsi sağ değil mi? Vefat edenler.
Ee, iki tane abim rahmetli oldu.
Allah rahmet eylesin.
Ee, Allah razı olsun cümlemizinkini.
Mekanları cennet etsin. Amin.
Böyle işte hayat devam ediyor be kardeşim.
Pekala. E, memlekete gidiyor musun?
Tabii gidip geliyoruz.
Çay, çaylara kim kesiyor?
Çayları kesiyorlar orada. Yeğenlerimiz var işte amcaları falan var.
Kes, ke, kesiyor.
Onlar kesiyorlar.
Şimdi e, değerli izleyiciler, arkadaşımız da böyle sanatsal olarak da var. Kemancı da çalar biz gibi.
Evet.
Ve hatta yani kemancı değil de bir iki e, böyle atma türkü at bakalım böyle içinden gelen.
Şimdi eee, şu anda onu yapmayalım da başka zaman inşallah yapalım.
Ya yok yok sadece bir iki kuple.
Yok hayır şöyle olarak yani eee, hazırlıklı değiliz.
Ha. <laughs> Anında anında.
Şey yapmayalım. E, anladı olmasın ondan sonra.
Böyle hanıma ne söylemek istiyorsun? O zaman sevdalıkla evlenmişsin.
Ya hanım, hanım ya hanıma ne söyleyeyim hanım bizim neyse işte.
Ne güzel ne güzel değerli izleyiciler.
Evet tabii.
Şimdi tabii ya kişiler sevdalık yapacak tabii evlenme şartıyla sevdalık yapacak. Bunların ömrü beraber geçirecekler.
Evet.
Ee, hep şey e, birbirlerini tanımazdan tanımazdan böyle isteyip de evlenip güzel e, mutlu yuvaları olanlar var.
Evet tabii. Tabii tabii tabii.
Sevdalık yapıp da evlendikten sonra ayrılanlar da var. Önemli olan her iki tarafta da saygı sevgi olması.
O kadar. Tabii tabii tabii.
Evet. Pekala, e, başka e, ne söylemek istersin yayında seni izleyenlere, e, dünyanın her yerinde izleniyorsun şu anda.
Vallahi şimdi eee, ya insanlar bak bu mesele güzel bir şey. İnsanlar birbirine kaynaşması lazım, tanışması lazım. Tabii eskiden daha farklıydı. Şimdi insanlar birbirine kavuşamıyor işte. Bu bu tip aracıyla insanlar birbirine kavuşuyor, tanışıyor falan.
Tabii.
Eee, ben isterim şöyle.
Biz tanıtıyoruz burada.
eee, ya çok güzel bir şey mesela.
İnsanlar ne diyor biliyor musun? Lafını bana kestim.
Evet,
yirmi senedir görmediğim amcamı, amcamın oğlunu, dayımı, akrabamı, arkadaşımı görmüş oldum yayın aracılığıyla.
doğrudur. Çok güzel. Çok güzel. Yani sizin şu an yaptığınız zaten bu olay.
Evet.
Yani bizim Karadeniz'de bilmiyorum başka bir yerde Karadeniz'de yoktur. Ben sizi her zaman takdir ediyorum.
Şu anda Allah razı olsun.
Bu konuda herkes de sizin gıyabınızda aynısını konuşuyor. Yani güzel bir şey yapıyorsun. Neden? Yarın bir gün işte bu e, ölenler oluyor, geliyor.
Ölenler oluyor.
Yani söyleme sahip e, maddi olarak ne kadar verse o resim bulamaz, o kaseti bulamaz. Siz ne yapıyorsunuz?
Evet.
Geliyorsunuz, e, mevcut elinizde veriyorsunuz. Bu çok güzel bir şey. Çok güzel bir şey yapıyorsunuz. İsterim ki e, yeni kuşaklar da aynı böyle bir şeyleri yapsınlar.
Allah razı olsun.
İnsanlara örnek olsun. Örnek olmak lazım.
İnşallah benden sonra da benim gibi de yapanlar olur. Biz bunları e, bize çok destek olanlar var.
Evet. Evet.
E, maddi olarak yapmıyoruz. Biz, biz bunu insan sevgisinden dolayı. Çünkü ölüm var.
Çok güzel. Çok güzel.
Arşivlerde şimdi yarın hep öleceğiz.
Tabii. Evet.
E, bin dokuz yüz doksan sekiz senesinden beri bu yayınlar devam ediyor.
Evet.
Şimdi farklı daha sisteme geçtik.
Takip ediyorum. Evet. Evet.
E, şimdi öyle bir şey ki yarın hep öleceğiz. E, torunun torunu diyelim ya.
Aynen tabii. Tabii.
Oğluna diyecek ki ya keşke dedemi görmüş olsam. Arşivden hemen göster, canlı görmüş gibi olacak.
Yani. Tabii. Gelen tabii.
Yayınların özelliği de o. Hem hatırlamış hem rahmetle almış olacak.
Şimdi dedenin bir e, çakısını, bir, bir, bir herhangi bir eşyasını bulan çok mutlu oluyordu.
Evet. Evet.
Ama tanımıyordu onu. Bu vesileyle tanıyacak, icabında arşiv yapacak. Çok güzel bir şey.
Evet.
Nedir bu? Birbirine insanların kenetlenmesi, bağlanmasıdır.
Evet.
İşte bu çok güzel bir şey. Ben onun için diyorum ki insanlar, hele bizim Karadeniz insanları birbirine gelsinler, dernekleme olsun.
Evet.
Herkes birbirini tanısın.
Tabii.
Daha güzel iletişim olur.
Evet. Bu arada değerli izleyiciler, yayına alıp vefat eden kardeşlerimiz, amcalarımız, arkadaşlarımız var. Onlara da Allah'tan rahmet diliyorum.
Evet, Allah rahmet eylesin.
Ölen Müslüman kardeşlerimize de Allah'tan rahmet diliyoruz.
Allah rahmet eylesin. Evet.
Ee, ölümlü dünya. Hayattayken değerli izleyiciler insanların kıymetini bilelim. Sağlığında, öldükten sonra değil.
Evet, evet, evet.
Sağlığında kıymetlerini bilelim. Sonra pişmanlık fayda etmiyor.
Etmiyor, etmiyor.
Ee, evet, çok teşekkür ediyoruz.
Diyor bakayım ben. Ben, ben teşekkür ederim.
Güzel bir sohbet oldu.
Çok güzel. Ben teşekkür ederim.
Şimdi burada sana bir anahtar veriyoruz.
Tamam.
Böyle değerli izleyiciler, bu ne anahtarı?
Evet.
Çok güzel bir anahtar.
Ne anahtarı? Evet.
Ee, bununla o eskiden partilerde anahtar veriyordular ya.
Evet. Erbakan'ın anahtarına benziyor. Evet, evet.
<laughs> Yok yani Tansu Çiller'in ama bu güzel bir anahtardır.
Değil ama. Ha, ha. Tamam.
Ee, bu daire anahtarı da olabilir.
Tamam. Ben de bunu ben de ben de bunu saklayacağım.
Sürpriz, sürpriz diyoruz.
Siz sizden saklayacağım.
Eyvallah.
Saklayacağım.
Kamera şöyle bir yakışıklı sallayalım.
Tamam.
Teşekkür ediyoruz değerli izleyiciler.
Sağlayalım. Ben teşekkür ederim herkese, izleyiciler herkese.
Kardeşimize güzel bir sohbet oldu.
Çok çok teşekkür ederim.
Eyvallah. Dediğim gibi çiçeği e, buraya koyacağız.
Çiçek tamam. Sözümüz söz.
Ya biliyorum senin ne kadar bonkör olduğunu.
Çiçek her zaman. Her zaman, her zaman. Eyvallah. Teşekkür ederim.
Evet. El sallıyoruz.
El sallalım.
Yayından çıkabilirsin. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.